Arkadaşlar yüksek ihtimal on altıncı bölümden herkese selamlar. Şimdi birkaç tane talihsiz ufak olay yaşadık. Büyülü ki, e, keskinlikten sonra büyülü zırhı ne yazık ki on yedide devam ettirdim M gelene kadar. Ondan dolayı beceri sıfırlama kağıdı almak zorunda kaldım Nesne Market'ten. Onu da hemen şu şekilde kullanıyoruz. Seçtiğim beceri sıfırlanacak diyor. Puanlarını tekrar atlayabileceksin. Kitapları okuduğun ve deneyimleri öğrendiğin her şey silinecek diyor. Yani on yedi olmazsa... Aa, böyle miydi bu direkt? Böyleyse muazzam. Abi süper, ben büyülü keskinlik ot-, okumuyordum. Otomatikmen hepsini sıfırlayacağı için büyülü zırhı bu şekilde, ee, sıfırlayacağız. Şöyle tıklayalım. Büyülü zırhımız şu anda sıfırlandı. Elimizde iki tane zaten var. Şöyle ilk denemeyi sizle beraber yapayım. Gelmezse eğer şu arka tarafta aynen iki tane büyülü zırh. Şöyle ön tarafa alalım. Ya boş geçtiğim iki gün vardı. Onları bilseydim ben okurdum. Şimdi diyeceksiniz zamanda hiç mi master yapıp patlatmadın elinde? İkinci şeyde hiç olmadı. Yani düşünün. Çok eskiden beri oyun oynuyorum ama bu kadar bile ilerleyemedim. on yedi yapıyoruz. M bir oldu. Gerçekten şanslıyız. Hakikaten şanslıyız bu arada. Bakın şöyle büyülü de okuyalım. Geçmedi, sağlık olsun. Birazcık yavaş yavaş e, büyülü zırha da abanmam gerekecek. Çünkü savunmamız artık çok yavaş kalıyor. Münzevi'yi de buraya koymuştum. Okumadım. Enayi gibi. Bunu gözümüzün önündeyken unuttum. Sırlar var burada. Sırları diğer çarımda kullanıyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bu bölümde bir ara bölüm çekeceğiz. Herhangi bir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi sadece bir depocuya yardım yapılabilir görevlerim var. Ejderha gözü, gözü gücü. beş tane toplayabiliyorum. Ee, şimdi otuz sekiz levele kadar level alacağız. Şu an bir metne doğru gidelim. Hırsız eldiveni de şimdi alacağım. Arkadaşlar dediğim gibi hırsız eldiveni almak şarttı. Bu, bunu aldık. Artık iki hafta bir arayla belki app'e bağlı. Hatta şey daha iyi. E, aylık kesinlikle daha iyi bu arada. Daha uyguna geliyor. Şu anlık bir başladık. Tak çıkar olayı yokmuş ne yazık ki. <laughs> Ya bilmiyorum, ben eskiden öyle biliyordum. Beraber ork dişi vermeye de gelelim dedim. Sonuncusu bu arada. Şöyle, evet, muazzam oldu. Tüm ork dişlerini topladın diyor. Şimdi özel bir taşa ihtiyacım var. Jinuk taşı diyor. Eğer getirirsen harika olur diyor. Taşı orklardan alabilirsin. Ee, bu görev için mi? Önceden yapmıştım ama hatırlamıyorum. Ya öyleyse güzel. Gidelim bakalım neymiş durum.
Arkadaşlar ee, normalde farklı bir göreve geçmesi lazımdı. Sırf merakımdan geldim. Gerçekten elit orklardan bulabilecek miyim? Burada fazla fazla var. Bakın her yer burada elit ork dolu. Özellikle bu giriş kısmında bakın şurada gibi gibi çok fazla var. O taşı onlardan düşürebileceğimi düşünmüyorum. Ya bu yere düşen bir şey diyebiliyorum. Tam emin değilim. Çünkü ben bugün yanlışlıkla da olsa birinden almıştım. Ee, yere attığı bir şeyden almıştım. Şimdi birazcık burada uğraşacağım. O taşı buradan düşürebiliyor muyum? Bir beş dakika uğraştıktan sonra zaten belli olur düşüp düşmeyeceği. Arkadaşlar yaklaşık bir on beş dakikadır buradayım. Ortalama bir altmış yetmiş tane kesmişimdir. Düşmedi. Hatta şu grubu da size beraber keselim. Ee, daha güzel bir şey düşürdüm. <laughs> Onu da göstereceğim şimdi size. Yani kolay kolay düştüklerini sanmıyorum. Şimdi mesela ork dişi de orta, vadinin ortasındaki şuradaki slotlardan düşüyor ama öyle patır patır da düşmüyor. Ya düşüyor ama zor da olsa. Ee, ondan dolayı bu da kolay düşen bir şey olmasa gerek. Daha doğrusu güzel düşürdüğüm şeyi de hemen size göstereyim şöyle. Kritik vuruş şansı beşli düşürdüm. Zaten maksimum ayakkabılarda on. Yani yarı yarıya gayet güzel bir oran. Şu an ayağımdaki ayakkabıdan kat be kat iyidir. Hatta şurada kenarda dursun rüzgarlı. Belki koyarız üç yüz beş yüzden pazara. Şimdi köye doğru gidelim. Onu bir şekilde pazardan elde etmeye çalışayım. Hatta şimdi gider fiyatlarına bakarım. Arkadaşlar levelin yavaş yavaş sonuna geldik. Bu arada çarşıya gittim ve e, bir saniye şu elit orklardan şu da düştü. Tam ondan bahsedecektim gerçekten. Hakikaten. Ya anca bu kadar denk gelirdi. Bu arada hırsız eldiveni çok şeyden bahsetmek istiyorum <laughs> aynı anda ama hırsız eldiveni de acayip işe yarıyor. Bakın yere bakın. Yani düşmedik şey kalmadı resmen. Ejderha taşı parçası şu an on tane sadece düşürmüşümdür herhalde. Şöyle bakacağız. Hemen hemen on oldu ya. Vallahi on oldu. Şöyle bir tane yüksek ihtimal kor verecek. Aynen bir tane kor verdi bize zaten. Yani bu zamana kadar niye kullanmamışız? İnanın ben de bilmiyorum. Ruh vuruşu verdi. Şöyle atalım. Bu arada etkinlikte ne yazık ki istediğimiz etkinlikte değiliz. E, kor etkinliği ve şöyle küçük kutsama etkinliği altıncı yedinci efsun değiştirme için. E, bizim istediğimiz tabii ki bol bol bize münze, münzevi diyorum. E, kötü ruh kovma kağıdı atsın. Tek isteğimiz şu anda bu. Ama hızlıca bizim şu an amacımız burada level almak. İkinci köyde şu an belki otuz sekiz olmuştum. E, otuz beşlik kıskançlık kes, metni keserek ama dedim ki birazcık yüksek şeyler atsın. Biraz daha garip şeyler atsın yüksek level olarak. Ondan dolayı çöle geldim. Şimdi birkaç tane daha metin keseceğim. İnşallah gölge bulurum. Metnin sonuna doğru geldik sayılır. Büyülümüz kapandı. Okçularla da başımız belada. Belki bu metni kesemeyebilirim bile derken bayağı bir zorlandık.
Yani dışarıdaki okçular özellikle bizi çok fazla zorluyor. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Onu bir şekilde hallederiz ya. Çok da sıkıntı değil aslında ama saldırı artı iki olabilir bu arada. Ee, bunu geçen biri istemişti ya. Denk gelmiştim. Bu B K'yı arıyordu. Zaten şu an rastgele bir yerden bir şey topla tuşuna bassam o yine ejderha taşı parçası olur. Muazzam E T P kasılır ya. Hırsız eldiveni artı <clears throat> güzel bir okçu ve çekme ile beraber. Daha bakıyorum böyle kıymetli bir eşya var mı? Kıymetli bir eşya yok gibi. Pazar günü özellikle sabah erken mesaiye başlayacağım <laughs> Metin ikide. Çünkü gerçekten kötü ruh lazım. Ee, gece ondan ikiye kadar, sonra sabaha kadar da aynı şekil. Sonra akşama doğru bir daha çıkıyor. O gün özellikle çok önemli. Bayağı bir kötü ruh elde edeceğim. Yine bir ruh metniyle karşınızdayım. Umarım şundan, şu Jinung artık telaffuz edemiyorum. Eden de olduğunu sanmıyorum. O taştan düşürürsem, çünkü çok fazla ruh metni elit ork atıyor. Ee, internet gitti sandım bir ara. Şöyle bir şey oldu. Yani tanesi dediğim gibi sekiz nokta dokuz M'e koymuşlardı. En ucuz. Bu arada altını çiziyorum. Ondan dolayı bizim için çok kıymetli ve önemli. Ya hırsız eldiveni hakikaten bu kadar fark edeceğini düşünmüyordum. Stun yedik bir tane. Ee, stun'ı sersemletme oyuna göre. LoL'cüler daha iyi bilir stun'ın ne olduğunu. Bakalım. Bayağı bir elit ork var. Onları kesmeden kapama diyecektim. Bayağı bir bir şey attı yine. Şöyle bir tıklayalım şuna. Beceri kitabı dehşet muazzam. Çok iyi. Dehşet her zaman iş yapar. Sura kitapları her zaman iş yapar. Savaşçı kitapları keza öyle. Şöyle bakalım. Şu tunç ayakkabı, artık ayakkabılara falan bakıyorum. Bakın az önce gördünüz. Az önce bunu vadede düşürdüm. Kritik beşli. on da olabilirdi. Yani ihtimali vardı. Düşürebiliriz yani, neden olmasın. Yerden ayakkabıları ben farmcılara bakarken de her zaman yanlarından geçerken de bakarım. Gerçekten bu kritik detayı bizim için çok önemli olur ki ayakkabım ve kolyem yokken diğer eşyalarım şu anlık en azından nispeten iyi olsa da onlar yokken bir kritik bir hippie benim için çok daha iyi olabilir. Bir kere yattım ama metnin sonuna doğru yavaş yavaş geldik sayılır. Bu arada hala yatma ihtimalim de var çünkü dayanıklılık metni beni çok zorluyor. Ee, bunu şu an kesmem bile güzel. Ya şu abonos küpeleri basarken artı istiyor muydu? Gerçekten bu detayı unuttum. Şöyle bir abonos küpesine de bak- bakmak istiyorum.
Hmm. Bana B K attı mı? Aynen, beceri kitabı şuraya bir tane sallamış. Ateşli ok satmışlığım var. Satıyorum da. Yani elime geliyor. Tam emin değilim ya. Şey istiyor muydu? Abonos küpe yüksek ihtimal istiyordu. Dolunay elde etmem lazım ama artı dokuz o da çok fazla bir şey etmiyor. Ya bu, bu şeyi elli levellik metni kesmem güzel oldu. Demek ki bir iki item daha açığımı kapatsam rahatlıkla kesebileceğim. Ee, Soğan Dağı'nda kasmak özellikle çok istiyorum. İnşallah yakında bir Soğan Dağı'nda oluruz. doksan üç nokta doksan dokuzda başladım. İnşallah bir sıkıntı olup da yatmazsam. Sersem hasarını çok yüksek alıyorum. O beni biraz sıkıntıya sokuyor. Sersem derken işte bu, e, pardon. Zehir zehir. Zehir hasarı beni biraz sıkıntıya sokuyor. Şöyle E T P'leri de yerden toplayalım. Kullanacağız gibi ya. Bunu da öğreneceğiz gibi. Yapacak bir şey yok. Ee, çok anka kuşu yelpaze bu şey değil mi? Ha tamam. Ben şey sonbahar yelpazesiyle karıştırdım pardon. Ee, kırmızı boy. Yok ya, yeşil mor falan düşmüyor yerden. Yani çok işime yarayan bir şey düşmüyor ama bu hırsız eldivenin muhakkak e, eventlarda falan şeyini göreceğim, faydasını göreceğim, ondan eminim. Level aldık bakalım. Av görevi bir tane vermiş. on beş garanti. Zehirli örümcek. Büyük fanatik. Zehirli örümcek bence burada rahatlıkla bulurum diye düşünüyorum. Bakın haritanın şu köşesinde fazlaca var. Zehirli örümcekten sonra köyde ne görevimiz var? Son görevimiz var. Çok değişik bir adam değil mi? Onunla sohbet et. Onun kitapları dünyasında etrafında olup olup biteni unutturacak kadar neyin büyülediğini öğrenmeye çalış. Bu adam kitaplardan kafayı kaldıramıyor anladığımız kadarıyla. Bizim bir şeyleri öğrenmemizi istiyor. Zehirli örümcek bu mu? Bu. Süper. Çok fazla var diye biliyorum etrafta. Bunu bitirelim, ondan sonra Soğan'ın yanına gideriz. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Zaten hemen şurada bir adet mevcut. Şöyle keselim. Rastgele bir eşya atacak. Bu arada hiç fena da olmaz yani. Atacağı şey daha doğrusu. Güzel şeyler gördük. Şöyle çıkalım yukarı. Bu arada ejderha gücü, gücü güçsüzlüğü de geldi. Ne attı? kırk bin yan, kırk K yan kattı yani. Ee, onun dışında on beş X P. on beş X P sadece bizim için önemli. kırk K yankın ne yazık ki pek bir önemi yok. Köye doğru gidelim. Oradan bir de biyoloğun yanına uğrayacağım. Şunu kabul edecek mi gerçekten merak ediyorum. Arkadaşlar köye doğru giderken dedim ki biraz yayan gideyim. Çayımız kahvemiz yanımızda, keyfimiz yerinde. Belki aynen öyle B K'mızı düşürdük. Soğutma taşımızı da aldık. Şöyle B K'mıza bakalım. Bıçak çevirme. Ya bu aralar yine hava kılıcı hiç gelmiyor. Ulan bir de ee, ne diyecektim?
Ha, kolyeye on kritik getirmem yok mu? Yerden düşen kolye. Hakikaten çok kıyak olur. Bayağı iyi olur. O yüzden yerdeki bütün eşyaları topluyorum. Bir on kritik yakalasam mesela ayakkabıda, ben şöyle söyleyeyim. Şu altın ayakkabıda on yakalasam bu arada bir won. Direkt yani bir won eder. Elime bir won elde etmiş olurum. Aynı şekilde kolyede de aynısının olacağını düşünüyorum ya. Çünkü art-, arttırma kağıdı alıp onu şey yapabilirsin. Güzel de bir şans bu arada. Yani on kritik max düşürürsen gerçekten bir won eder rahatlıkla. Şimdi size bir şey göstermem lazım. Ee, ışınlandığım gibi biyolog, bakın şöyle sonunda ruh taşını buldun. Hemen biyolog geografiye götür, seni bekliyor dedi. on tane istemişti benden ama beni çağırmış otomatik olarak. Belki de ilki içindir. Şöyle bir tıklayalım, yanlışlık olmasın. Ödül olarak sana bu reçeteyi vereceğim diyor. Bu reçeteyi herkes bilmez, bu nedenle gizli tutmalısın diyor. Bunun sayesinde yapacağın iksir sana kanatlı ayaklar verecek diyor. Bayko'ya git, o iksiri o senin için yapacak diyor. Kendine iyi bak arkadaşım, sayende orklar hakkında çok şey öğrendim diyor. Ee, Bayeko'ya gidip ödül reçetemizi alacağız. Herkes bilmez diyor. Gerçekten çok merak içindeyim. Görevden önce ödüle gideceğiz. Arkadaşlar yanına geldik. Çok pardon. Bayeko'nun değil, Soğan'ın yanına gelmişim. Soğan aynen ilk görevlerde beni tersleyen arkadaş. Hatırlıyorum. Yanımdan git lütfen, kitabımı okuyorum falan demişti. Oradan hatırladım. Ee, senin hareket hızını on puan arttıracak diyor. İşte bu iksirin diyor. Bu kırmızı abone sandığını sana vermem için de değerli bir eşya saklı diyor. Sabit on şey mi geldi bana? Sanırım. Sabit on geldi. Ondan da kritik vuruş çıktı. Gayet güzel. Şöyle artı kısmımıza doğru koyalım. Şöyle elde tutuyoruz şunları. Somon balığını da hiç basmadım. Niye basmadım? Nedeni ben de bilmiyorum. Neyse şuralara bir yere alırız. Sonra yanına gidelim. on saldırı hızı, pardon, e, hareket hızı çok iyi. Yanlış görmediysem video kaydından tekrar bakarım. Şu an iki dakika içinde unuttum. Okumanın nasıl bir eğlence olduğunu bilmiyor musun diyor. Kelimeleri, cümleleri, e, kitaplar oluşturuşlar vesaire, carçurt yazmanın eğlenceli yanı diyor. Hasat yapar, ekin toplarsın. İşlerdeki dünya, dünyadaki mutluluk böyledir diyor. Ben kitapsız nasıl, nasıl yaşarım? Gerçek hayat budur. Ama karım anlamıyor. Ulan sen de mi kız, erkektin? Ben seni kız sanıyordum. Neyse. Göreve odaklanalım. Aronya'ya git. Ona kocasını sor dedi. Bildiğin ikisini birbirine çekiştirmektir bu. Başka hiçbir elle tutulur bir tarafı yok. Ulan senin kocan... Ulan sen bir ara kocanı arıyordun. Yoksa bu muydu? Neyse. Oydu oydu, diğeriydi. Öfkeli mi? Sinirden patlayacağım şimdi. Kocam çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Çalışmıyordu. Eve yank getiriyor mu? Getirmiyor. <laughs> Onun yerine gizlenip kitap okuyor. Elbette böyle bir şey duyuldu. Duyulmasından rahatsız.
Kadın bir nebze haklı gibi. Şimdi tekrar kimin yanına gönderdi beni? Olayı çözmem için sanırım şehir bekçisinin yanına mı gönderdi? Yok, satıcının yanına gönderdi. Ulan satıcı, sen onların kızı mısın yoksa? Neyse gidelim bakalım, bir öğrenelim. Dün buraya gelip tapınağın gizli kitabını sordu. Üzerinde yak bulmadığı için kitaba sadece baktı. Onun için önemli olmalı. Ailesini bile ihmal ettiğine göre. Niye o kadar ilgisini çekiyor acaba dedi. Aranya için üzgünüm. Soğan ile gece gündüz çalışmak için evlenmedi diyor. Tekrar onunla konuşmam için yanına gönderdi. Gerçekten garip şeyler oluyor burada. Ben bu görevi de hatırlamıyorum. Benden kitap mitap getir derse valla bilmiyorum, yaparız gibi. Şöyle bir tıklayalım. Bu kitabı okumayı çok istiyorum diyor. Onu benim için getirebilir misin? Eğer getirsen sana bir şeyler veririm. Gerekirse evimi satarım diyor. Lan aldım lan. O, oğlum inşallah kötü bir görev değildir. Şöyle bir tıklayalım bakalım. Orayı hızlıca geçtim. Karanlık fanatikleri yen. Kitabı alabilirsin dedi. Karanlık fanatikler. Güzel. Güzel bir görev. Onları bulursak keseriz. Arkadaşlar hazır hırsız eldivenimiz var. Şöyle vahşi okçu gördüm bir tane. İki kere ard arda kesip dolunay düşürmüşlüğüm var. Bunu bir kere yaşadım. Hayatımda ilk kez düşürdüm zaten. Onun dışında da düşmedi. Arkadaşlar videoyu kapattım. Üzerine yaklaşık yarım dakika sonra iki tane vahşi uzman. Birdi, iki oldu. Şöyle onu da bir keselim. Belki bir şey atar sağlam. Yok, atmadı. Şuraya gidelim. Ulan belki birinin görev mörev vardır ama yapacak bir şey yok abi. Bizim de levellerimiz yakın. Bir şey düşmedi ya. Sağlık olsun. İki tane arda arda görmem şaşırtıcı. Arkadaşlar inşallah doğru hatırlıyorumdur. Aha. Karanlık fanatik dedi. Ben şuralarda çok fazla fanatik olduğunu hatırlıyorum. Aha buralarda. Evet. Aslında benim demek istediğim yer şurasıydı. E, buralarda da varsa döneceğiz. Bakalım yavaş yavaş ben bunları keseceğim. Alakasız şu anda evet ama şunu da zamanında bir sıkıntımız vardı şununla. Hala çok güçlü olduğunu düşünüyorum ben bunun. Yüksek ihtimal sağlam bir vursa yarı canımı alır yine. Aynen. Bakın yarı canımı alıyor ama öldürmüyor. Ya bunu şu an rahatlıkla kesebilirim. Güzel şeyler atıyor bu arada. Bakın sandık attı. Sandıktan ne çıktı? Cık. Öldürücü rüzgar. Şöyle bir şey falan sayıda hiç fena almazdı. Yeşil iksir onlu falan. Tadından yenmezdi. Abi yanındaki elemanlar bile gerçekten çok güçlü. Neyse biz görevimizden sapıtmaya başladık. Gidelim karanlık fanatikleri keselim. Arkadaşlar kitabı düşürdüm. Size hemen şöyle göstereyim. Ee, bu kitap karanlık fanatiklerden düştü. Sonra götüreceğim. Adam çalışmıyormuş. Elbise götürmüyormuş. Yank götürmüyormuş ama ne yazık ki Bu çok fazla bizi ilgilendirmiyor. Tamamen kendi tercihi. Ondan dolayı bir şey demiyorum. sekiz yüz elli bin tecrübe puanı az. Ee, yüksek ihtimal on falan vermiştir. Tahmin ettiğim gibi on sekiz, on beş falan vermiş. Pek iyi değil bizim için ama olsun, sağlık olsun, sıkıntı yok. otuz sekiz leveldeyiz şu an. Diğer bölümde bol bol metin keserek başlarız. otuz dokuz levele kadar. Bu gerçekten bizim için güzel olur. O arada yan kaçını da kapatmış olurum. B K sürekli perde arkasında okuyorum zaten. Ee, gayet güzel şu an bence bizim için. Biyoloğun falan bizi çağırma durumu var mı? Yok. Mükemmel yani. Diğer bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.